Sanatçılarımıza, başta Aydın Aydın'a, Bay Sempati'ye, sunucumuza, orkestramıza, Rengi Hakkari'ye, birazdan Murat Kekilli gelecek. Ona da teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Bugün benimsin, yanıyor ellerim, al ellerine. Bugün bana ait, bugün benimsin. Yanıyor ellerim, al ellerine. Bugün bana ait, bugün benimsin. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Bağlama saçlarını, dal koynuma. Bugün bana ait, bugün benimsin. Bağlama saçlarını, dal koynuma. Bugün bana ait, bugün benimsin. Süper, süper, süper. Kapat kapıları dünya yüzüne. Bugün bana ait, bugün benimsin. Yanıyor ellerim, al ellerine. Bugün bana ait, bugün benimsin. Yanıyor ellerim, al ellerine. Bugün bana ait, bugün benimsin. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Öyle uzakta durma, sokul yanıma. Dola kollarını, sarıl boynuma. Bağlama saçlarını, dal boynuma. Bugün bana ait, bugün benimsin. Bağlama saçlarını, dal koynuma. Bugün bana ait, bugün benimsin. Bağlama saçlarını, dal koynuma. Bugün bana ait, bugün benimsin.
Yok bu akşam ölmeyin ya. Ne aceleniz var arkadaşlar? <laughs> Evet. Şimdi acelesi yok. Bizde liste var. Yormayın kendinizi, teker teker söyleyeceğim. Sabaha kadar buradasınız. Az önceki cümlelerime bir şey daha ekleyeyim. Dünyanın en yüksek, en doğal, en uzun konserine hoş geldiniz diyeyim o zaman. Mesela mesajı böyle verelim. Sevgili arkadaşlar. Ya buraya geç kalmış yanımız. Geç kalmış yanımız ama ne iyi ettiniz, teveccüh gösterdiniz. Topluca buradayız. Güzel olacak ya. Hadi bir çılgın, çılgınlığın şey sınırı yok biliyorsunuz bizde. Ee, burada bir çılgınlık, kendi içerisinde ciddi bir çılgınlık zaten. Oradan seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Seni çılgın, hadi oradan vurulduğumu nereden çıkardın? Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Etmiyor. Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Etmiyor. Bu söylediklerimin çadırlardan geliyor. Hepsi yalan diye bak. Buradan gelmiyor ses. Çadırlardan daha iyi ses geliyor. Bu söylediklerimin. Şimdi de çadırlar sesini yuttu. Onlar sesini çıkaramıyor. Yağmura ne gerek var gel. Sana sırılsıklam aşığım ben. Bana bir gülüyorsun ya. Hani Murat diyorsun ya. Hani bakıyorsun ya göz bebeklerimin içine. Sen bana aldırma gel. Yağmura ne gerek var gel. Sana sırılsıklam. Seni çılgın, seni çılgın. Hadi oradan. Seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Seni çılgın, Hadi oradan, sana vurulduğumu nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin, beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Dur! Bu söylediklerimi. Dur! Hayır, biz daha iyi söylüyoruz sizler, o yüzden. Onlar sonra eşlik değil mi? Daha güzel oluyor, keyifli oluyor. Murat Kekilli Official'dan paylaşacağım bunu. Dostum bir bilet al, sıraya gir. Bir pozu verelim arkadaşlar. Ellerimiz havada. Hazır. Bana bir gülüyorsun ya, hani Murat diyorsun ya, hani bakıyor. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam aşığım gel. Bana bir gülüyorsun, hani Murat diyorsun ya, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam aşığım gel. Bana bir gülüyorsun ya, hani Murat diyorsun ya, hani bakıyorsun ya göz bebeklerimin içine. Sen bana aldırma gel, yağmura ne gerek var gel, sana sırılsıklam aşığım gel. Seni çılgın. Dağılmış saçların gönlümün yatağına uyandırma. Sabah olsun ben Ahmet. Giderim, sen kal rüyamda. Ayrılmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana açtır artık. Ayrılmak o kadar. Ben olmasam da aydınlık. Hakkari ben olmasam da aydınlık. Yüksekova ben olmasam da aydınlık. Açtır artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana açtır artık. Unutmak o kadar.